得不对？ iki buçuk dakika falan olmuşlar. Çektik çektik. Aşağıya. Hocam senin gibi teknolojiye bu kadar önem veren insan imam olması kadar güzel bir şey var mı? Seni buraya gönderen hükümeti siyah mı? Evde değil mi? Oğlum ya, hoca İmam imam hocam. Sen gel bakayım merhaba de bakayım gel. Gel kameraya çekecek gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım bir ne diyor ne yapıyor bak. Bir bak bakayım ne yapıyor. Sor bakayım ne yapıyorsun de. Sor bakayım. Burada ne etmişler oğlum? Kimin burası? O ölüme. He? Ölüme. Yürüyerek çekecekmiş. Ha? Hı -hı. Ha. O fotoğraf zannediyor yürüme diyor. Oğlum ne yapıyor? Burası ne? Burası bahçe mi? He? Bunu ne yapıyor? He? Kameraya çekiyor. Kameraya çekiyor tabi. Şunu, şunu kopar, şunu, şunu kopar bakayım. Hadi. Hah. <laughs> Yok yeter yeter. Yeter yeter yeter, yeter Ne yapıyormuş oğlum? Kamış çekiyor. Kameraya çıkarıyor diyor, kameraya çıkarıyor, kameraya çıkarıyor. Deriyi ne yapıyorsun, seviyor musun? Elimde el göstertme. Ah. Elimde bir şey olmadığını bir şey var ya, seni korkmuyor deli. Elimde bıçağı görüyor.